İyi günler. Haber oldu evde doğmayı sürdürüyoruz. Türkiye dönüşüyor, Türkiye gelişiyor. Türkiye gelişimini sürdürürken bu gelişime katkı veren değerler var. Hiç şüphesiz değerli izleyiciler. O değerlerin başında da bugün sayıları elli üç bini bulan muhtarlar geliyor. Evet, muhtarlar deyip geçmemek gerekiyor. Hayatını uzun yıllarca yaptığı görevi ve de şu andaki yaptığı çalışmalarla Türkiye'de muhtarların gelişimine katkı veren çok önemli bir federasyon başkanı konuğumuz. İstanbul Muhtarlar Federasyonu Başkanı ve aynı zamanda Ümraniye e, Mahalle Muhtarı Kadir Delibalta son aylarda, hatta son yıllarda yaptığı çalışmalarla gündemdeki yerini koruyor. Yine Ankara'da yine konuğumuz, bir önceki e, konuk olduğu dönemdeki çalışmalar haricinde yeni gelişmeleri aktaracak. Efendim öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Ee, çok sağ ol ee, Sayın Süleyman Bey ve Haber yirmi dört ekibine şükranlarımı arz ediyorum. Bize her zaman bereketli geldiniz. Ee, yine iki buçuk yıl önce aynı bu mevsimde, iki yıl önce e, yine bütün gruplara yasa teklifi getirmiştik. E, yine sizin konuğunuz olduk. E, sizin verdiğiniz moral motivasyonla, enerjiyle devam ediyoruz. Bugün de e, muhalif partileriyle temaslarımız var. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi ile e, Sayın Seyit Torun Başkanlığı'nda Türkiye'deki konfederasyon ve federasyon başkanları hep beraber bir yasa teklifi hazırlamışlar. Onun eksisini artısını sinevizyonda e, seyrettik, dinledik.
Sunumlu olarak
Notlara sunumlu olarak anlattılar iki buçuk saat boyunca. E, güzel bir yasa çalışması yapmışlar. İktidar Partisi e, hazır, hazırladı bir taslak. Onu da e, altı yedi ay önce e, İçişleri Bakanlığı'nda e, takibini yaptık. İyi bir yasa çıkması için mücadele veriyoruz. Ee, yasa, yasa, yasa. Hep yasa diye ben biliyorsun yıllardır birbirini takip ediyoruz. on yıldır yasa diyorum ben. Yani muhtarlığın kurtuluşu yasaya bağlı.
evet. Yasaya. Sayın Delibalta, bu yasada bugünkü görüşmeleri gerçekleştirdiğiniz içerikten çok kısa söz eder misiniz? Bunda neler var?
Tabii içerik çok tabii var. Madde seksen dört maddelik bir e, yasa tasarısı bu.
Genel anlamda
Bunun hazırlanmasında Türkiye'de Konfederasyon'un kurucu başkanı Sayın Hüseyin Akdeniz Başkanı'nın büyük emeği var. İşin mutfağından geldiği için. Biz de İstanbul ölçeğinde raporumuzu sunduk. Ee, Genel anlamda mahalledeki e, yetki sorunu, e, sosyal haklar sorunu, köy kanunu çok güçlü olmasına rağmen e, bugüne e, biraz e, ayak uydurması lazım. bin dokuz yüz yirmi dörtte çıkan yasayla hala e, köy kanunu devam ediyor. E, hepsini orada madde madde koymuşlar. Eğer bu şekilde geçerse yasa, güzel bir yasa. E, önemli olan onu geçmesini sağlamak. Burada iktidar, muhalefet, bütün meclisin hep beraber destek vermesini istiyoruz. Çünkü muhtarlık e, hiçbir siyasi partinin e, güdümünde olmayan demokrasinin temel taşı, Türk milletinin yaşam biçimi. Ben hep söylüyorum, akıllı siyasetçi, akıllı e, politikacı muhtara yetkiyi verir, sahaya ve sorunlara hakim olur.
Politikacı.
Biz görev istiyoruz, yetki istiyoruz. Efendime söyleyeyim, silah istemiyoruz, pasaport istemiyoruz, şunu istemiyoruz, bunu istemiyoruz. Türk milletinin ilk e, ulaştığı kapı olan demokrasinin temel taşı, bu milletin yaşam biçimi, muhtarlık, çağdaş, sorun çözücü, e, insanlara ilk elden hizmeti verebilen, zaten muhtarlar kendi dağarcığındaki bilgiyle, yüreğindeki sevgiyi harmanlayarak eline geleni yapıyor. Ama yasalarla güçlü bir muhtarlık kurumu e, demokrasimize, iç barışımıza ve her şeyden önemlisi, bunun altını çiziyorum, İlk kapıdan hizmeti verimli alan e, Türk milleti devletine, demokrasisine ve e, ülkesine daha saygı duyacak. Hizmeti daha yalın dille alacak. Bu bağlamda seçim yasasının değişmesini istiyorduk. O da şu anda var orada. E, adaylık sistemi. Örneğin son dakikada geliyor adam, sabah çıkıyor, ben kızdım adayım diyor. Yani
Muhtarı kastediyorsun.
evet, yani adaylık ön hazır, tabii ön hazırlık olması lazım, adaylık sistemi olması lazım, G B T çekilmesi lazım.
Ee, ön hazırlık mı istiyorsunuz?
Bir sürü e, şeyler yaşanıyor sonradan. Yani aynı nasıl belediye başkanlığı adaylık sistemi varsa o şekilde. Çünkü seçimle gelen bir kurumsa bunun bu şekilde olması lazım. E, belediye meclislerinde e, oy ve söz hakkı, muhtar temsil, temsil edilmesi.
Temsil edilme yetkisi.
Çünkü niye? E, lokal bazda ben mahallemdeki sorunu ben bilirim. Veyahut da A mahallesinin muhtarı bilir. Oradaki sorunu e, siz muhtarı çağırmadan e, bir orada temsilciyle çözerseniz o iş olmaz. Yani hizmet olur ama nasıl olur? Tam nokta atışı olmaz. Önceliği belirleyemezsiniz. Mahallesinin önceliğini en iyi bilen, köyünün önceliğini bilen muhtardır. Orada akşama kadar millette yaşayan bunu ne siyasi parti bilir, ne mahalle temsilcisi bilir, ne kaymakam bilir, ne vali bilir, ne belediye başkanı, ne polis, kimse bilemez. O milletle iç içe yaşayan, orada doğup, orada büyüyen, orada seçimle kazanıp da göreve gelen, dünyada böyle bir makam daha yok. Bu kadar güzel bir makamın güçlenmesi lazım. Bunu güçlendirin kardeşim. yüz doksan iki yıldır hayatımızda bu makam. Evet, ecdattan bize miras kaldı. E bunu güç, yasalarla güçlendirirsek ne kaybederiz? Kazanırız.
E, maalesef şöyle bir algı var. Yani sanki belediyenin rakibiymiş gibi gösteriliyor. Hiç alakası yok. Muhtar Türkiye'de en saygı e, gösteren kurumdur. Belediyesine de, kaymakamına da, valisine de, emniyet müdürüne de, jandarmasına da, postacısına da Türkiye'de en iyi insanı ağırlayabilen ve nezaketi en iyi sunabilen bir kurumdur. Herkese ceketini düğmeler, karşılar, köyünde, mahallesinde ağırlar, derdini anlatır. Genel kültürü ne kadar zayıf olsa bile yine de en iyi şekilde ağırlar, gönderir. E böyle bir e, kurumu niye yasalarla altını doldurmuyoruz da e, gönüllülük esasına dayalı yapıyor bu atan muhtarımız. Biraz da ona yetki verirseniz, bütçe verirseniz denetleme kaydıyla denetim olacak. Biz denet.
Bütçe de istediniz siz bu çalışmada.
Bütçe tabii ya şimdi e, Süleyman Bey şu anda biliyorsunuz e, muhtarın, muhtarın attığı imzayla mahallede belediye emlak vergisi topluyor. Benim mahallemde e, topladığınız vergiden bana bir pay vermenizden daha doğal bir şey var mı? Bu payı verirsiniz. Şimdi onu şu anda bugün şeye koydu onlar, gördük. E, muhtar da bununla beraber hizmet yapar. E, ilk elden işi çözer. Örneğin biz şimdi ne yapıyoruz? Eşten, dosttan, akrabadan, şuradan, buradan dilenerek yardım topluyoruz. Akşama kadar. Şimdi bir, bir kağıt üzerinde bir devlet yönetimi var. Bir de bir de spontane günlük yaşam var.
Resmi
Şimdi vatandaş geldi. Evimde yeme ekmeğim yok. Tüpüm bitmiş. Çocuğum hasta. Beni işte, e, şuraya oğlum dışı kafası kırıldı. Anında getiriyoruz. Köydeki muhtarda, şehirdeki muhtarda o akşama kadar benim işim değil demeden hepsine bakıyor. Şimdi onun ne yapıyor hep? Hep e, cebinden, eşinden, dostundan. Daha önce biliyorsunuz kağıt parası vardı. E, muhtar kimseye muhtaç değildi. Şimdi iki bin altı yüz otuz bir lirayla beraber efsane işler yapıyoruz. Yani en büyük ekonomistin bile aklı ermeyecek işler yapıyoruz.
olmayan bütçeyle büyük hizmetler
<laughs> Olmayan bütçeyle, olmayan yetkiyle devlet adına, devlet adına her şeye cevap veriyoruz.
hizmet ediyor.
Ya kesinlikle sözlerin sonu bitmez. yirmi üç yıl boyunca bunu ileriye kadar yaşadım ben. Ee, onun için çok severim ben bu kurumu. Yani kendi içimizde de öz eleştiri yaparız. Ben e, eksik yapan muhtarıma da hemen söylerim. Ya kendinizi geliştirin, aşın, e, özgüvenli olun, e, isteyin, söyleyin. Kesinlikle kendiniz için bir şey istemeyin. Ama dönüyorum başa, Türkiye'de devlete yük olmadan, her kurumda çürük elma vardır ama devlete yük olmadan, devletin bütün yükünü alan, onu omuz veren tek kurum muhtarlık.